Polis vurmuş Soner abi.
Keşke bizi de alsaydı yanına.
Yalnız bırakmasaydınız lan o zaman.
Başın sağ olsun patron.
Allah rahmet eylesin.
Yeter. Kesin. Kardeşime bir intikam borcum var. O mahalleyi yerle bir edeceğim. Zarifler Mahallesi. O mahallenin tüm gençlerini, Oflaz, Kasım ve adamlarını. Hepsinin soyunu kıracağım. Senin için kardeşim. Soner, senin için. Duydun mu? Senin şerefine katliam yapacağım oğlum. Senin şerefine kardeşim.
Adamlar bir anda on kişi oldular. Neye uğradığımızı şaşırdık.
Ucuz atlatmışsınız. Neyse anlatın bakalım. Kimin nesiymiş bunlar?
Bektaş Selimoğlu bu çetenin lideri. Ölen Soner de küçük kardeşi.
Bektaş'ın parası çok, çevresi geniş. Her türlü uyuşturucu ticaretinde uzman ki bu sayede zengin olmuş.
Peki Cumali cinayeti de bunların işi mi yani?
Yani öyle görünüyor baba.
Oflaz temize mi çıktı şimdi?
Bence çıktı. Sence Mesut?
İçime sindiremiyorum ben o herifi ya. Bana bir şey sorma baba.
Bektaşlara dönersek bu adam kardeşinin intikamını almaya kalkacaktır.
E kalksın, ne yapalım yani?
Dikkat edelim.
Ha olur.
Boş verme bu meseleyi Mesut. En az Oflaz kadar ciddiye al.
Ben durmam bu saatten sonra, haberin olsun. Sabır sabır bir yere kadar. Benim kanımı döktüler, canımdan can kopardılar. Ben diyeceğimi dedim. Bundan sonrası tufan.
Cumali, dükkanı kurşunlayan ve sonra öldürülen çocuk.
Üstündeki telefonu ayrıntılı inceledik. Sürekli aradığı bir numara tespit ettik.
Kimmiş bu?
Zarifler Mahallesi'nden biri. Numara yabancı. Ne yazık ki kime ait bilmiyoruz.
Ama baz istasyonuna göre mahalleden olduğu kesin.
Yani Oflazlara sızmışlar öyle mi?
Hayırdır, nereye?
Soner Bey'in naaşını alacağız.
Siz kimsiniz?
Avukat Ender Şanlı. Rahmetli Soner Bey'in vekiliyim.
Şanlı.
Ne oldu?
Ender Şanlı.
Tanıdık mı? Hayırdır?
Yok yok e, tamam. Bu abisi Bektaş nerede? Niye gelmedi?
Burada değil kendisi. Yurt dışında.
Hadi ya. Boşuna mı aradık yani?
Sorularınız bittiyse naaşı alabilir miyiz?
Ne oldu? Rahatsız mı oldun ya? Ha?
Senin müvekkilin üzerimize onlarca mermi sıktı, bir şey demedik. Sen iki sorudan mı rahatsız oldun?
Her neyse.
Yanındakiler de Bektaş'ın adamları kesin.
Yurt dışındaymış. Biz de yedik anasını satayım.
Hayırdır?
Önce parayı görmem lazım.
Mirsat, senin o sahte hallerine sadece kızın kanar. Bana yediremezsin.
Oflaz'a ilk darbeyi vurmadık mı? Gerisini de halledeceğim.
Lan gerisi dediğin ne lan? Kim kim? O herif de senin gibi özel harekatçı değil mi? Mesut komiser.
Tamam işte. Halledeceğiz dedik ya, uzatma.
O herif benim kardeşimin, Soner'imin katili. Onun hesabını görmeden sen de, kızın da, paran da buradan çıkamazsınız. Hiçbirinizi bırakmam.
Halledeceğiz dedik ya.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz.
Mesut. Mesut Güner'i. Nihayet tanışabildik Mesut kardeş.
Ne zaman kardeş olduk?
Ee, ikimizin de nereden geldiği belli değil mi? Öyle deme. E çok ortak arkadaşımız var. Gel bir daha düşün.
Tamam lan uzatma. Kızı dedesine götüreceğim. Sen de defolup gideceksin.
Anlamadım.
Eğer Elif'i bırakırsan kaçmana izin veririm.
<laughs> Sen bana izin vereceksin ha?
Yukarısı temiz.
Pasaportlara bak. Sırbistan, Slovenya, Irak.
Hem kendine hem Mirsa'da bir sürü sahte pasaport bastırmışsın.
Kaçacaktık ne güzel. Vardı geldiniz be.
Yalnız Elif için pasaport yok.
Kızı almayacaktı ki yanına.
Hani baba kız beraber planlamıştı bu işi?
Mirsad'ın evladı umrunda mı sanki? Kıza işini gördürdü. Oflaz'a kazık atmak için kullandı, o kadar.
Mirsat nerede şu an?
Benim için ufak bir iş hallediyor.
Kaçmama izin vereceksin ha? Ulan benim arkamda devlet var, devlet. Sen kimsin? Şu an canını almam iki saniye. Üstelik yürüyüp giderim. Bırak hapsi, karakola bile çekemezsiniz beni.
İki saniye ha? Nasıl olacak o?
Bektaş'la bir anlaşma yaptık. Kardeşini vuran polisi öldüreceğime söz verdim. O yüzden buradasın.
Tuzak ha? Helal olsun. İyi parayı anlaştın mı bari?
Hmm, eh, fena değil.
Hı. Ya keskin nişancılar?
Ne?
Onlara kaç para verdin?
Hemen o elini tetikten çek. Çevirme kafanı. Bırak tüfeği. Bırak.
Arkadaşın aklını kullandı. Sen de salaklık yapma, bırak elindekini. Nişancı bir etkisiz.
Nişancı iki etkisiz.
Bu kadar. Hadi şimdi konuş bakalım.
Dur biraz. Dur. İndir şunu, anlaşalım.
Gel lan oradan.
Çok param var Mesut.
Geri çekil.
Aptal olma. Çok param var.
Kaldır lan ellerini. Kaldır. Ver silahını, ver.
Baba, ne oluyor?
Bin arabaya, çıkma. Oh! Arabaya bin çabuk.
Haysiyetsiz.
Bin arabaya.
Kızımı mahvettin.
Dede yapma.
Torunumu bana düşman etti. Gözümün nuru.
Oflas!
İçimize, karşımıza,
Oflas yeter artık.
Dede bırak babamı.
kucağımıza zehir soktu. Onu da sen verdin.
Dede bırak, yapma.
Git. Sen nasıl kandın bu herife ha? Nasıl kandın?
Babam o benim babam.
Köpek.
Şş, dur lan, dur dur dur.
Oflas!
Bırak, bırak.
Oflas!
Bırak, sen bunu al, sen bunu al.
Oflas! Oflas!
Ver, gel şuraya gel. Ne yaptın kızım sen ya? Gel.
Kapatma gözlerini. Kapatma gözlerini. Bak.
Aferin güzel kızım. Aferin.
Ver.
Oflas hayır.
Bırak lan.